ASDA-B2 serisi servo motor sürücülerde güç, motor ve encoder bağlantısı, parametre nasıl girilir ve sürücü üzerinden JOG kontrol işlemini gerçekleştireceğiz. Örnek olarak elimizde monofaz beslemeli bir B2 serisi servo motor sürücü bulunmakta. Buna göre sürücünün L1C ve L2C girişine faz nötr olacak şekilde 220 volt vermeliyiz. Bu sürücünün görmüş olduğumuz display'i yani kontrol kartını enerjilendirecektir. Sürücünün ana beslemesi için ise RST uçlarından yine herhangi ikisine aynı anda faz nötr 220 olacak şekilde besleme vermeliyiz. Motor UVW uçlarımız görüldüğü üzere kırmızı, beyaz ve siyah olacak şekilde renklendirilmiştir. Bu rastgele bağlanmaması gerektiği anlamına gelir. Bu girişlerimizin olduğu yerlerde şu an bunların altında kalmakta ancak hangi rengin nereye bağlanacağı belirtilmekte. Eğer doğru şekilde bağlanmazsa, farklı renk farklı renge bağlanırsa AL6, AL9 gibi çeşitli hatalar alırsınız. CN2 konnektörümüz motor encoder kablosu girişimizdir. Yine bu da aynı şekilde bağlanmalı. Eğer bağlanmıyorsa AL11 tarzında bir hata alırsınız. Bağlantıları yaptıktan sonra sürücüye enerji verelim. Sürücü ilk olarak AL13 uyarısıyla karşımıza çıkıyor. Bu fabrika değerine alınmış veya yeni temin ettiğiniz bir üründe direkt karşılaşacağınız uyarı mesajıdır. Bu acil stop, ileri limit switch ve geri limit switch uyarıları da yine beraberinde gelir. AL13, 14 ve 15. Bunlar normalde kapalı kontak olarak gelir. Bunları pasif edebilirsiniz. Parametre girmek için ilk olarak mode tuşuna bir defa bastık. Hata ekranından çıktık. Tekrar bastığımızda P0-00 ekranı geldi. Bu artık parametre menüsünde olduğumuz anlamına gelir. Buradan Shift tuşundan P'nin yanındaki dijiti, yukarı ve aşağı ok tuşlarıyla ise sağdaki iki dijiti değiştirebiliriz. Örnek olarak AL13, 14 ve 15 hatalarını giderelim. Bunun için P215 parametresine gitmem gerekiyor. Bunun için Shift tuşuna iki defa bastım. P'nin yanındaki değeri ayarladım. Şimdi de yukarı ok tuşumla P'nin sağında bulunan iki dijiti de ayarlıyorum. Ekranda P215 yazısını gördükten sonra parametrenin içeriğine girebilmek için set tuşuna bir defa basıyorum. Ve şu an parametre içeriği 22 olarak karşıma çıkmakta. Bu normalde kapalı kontak.
acil stoptur. Ben burayı hatayı gidermek için normalde açık kontağa geçireceğim. Bunun için yüzler basamağına 1 koymam lazım. Yani 122. Burayı yukarı ok tuşlarından arttırabildiğiniz gibi yine aynı şekilde Shift tuşuna basarak digit kayıp bu şekilde de arttırabilirsiniz. Daha sonrasında kaydediyorum ve Saved yazıyor. Saved parametrenin kaydedildiği anlamına gelir. Şimdi parametre 2.16'ya geliyorum. Bu da AL14 içindir. Bunu da yine aynı şekilde normalde açık kontağa geçiriyorum. P217 parametremi de yine normalde açık kontağa geçirdim. Parametrelerimi girdikten sonra mode tuşuna basarsam ana ekrana dönmüş olurum. Burada birçok menü bulunmakta. Görüldüğü üzere Error Pulse, Feedback Pulse, bunlarla yukarı aşağı ok tuşlarıyla gidebiliriz. Speed gibi çeşitli birçok ekran bulunmakta. Jog kontrol modu için yine aynı şekilde bu ekrandayken mode tuşuna basıyorum ve parametre menüsüne geçiş yapıyorum. Jog kontrol modunun parametresi 4-05'tir. Ama öncesinde servo on moduna geçirmem gerekiyor. Bunun için default digital input 1'de bulunan P210 parametresine, yani burası normalde açık kontak servo on gelir. Şu anda CN1 konnektörüne herhangi bir bağlantı yapmadığım için burayı normalde kapalı kontağa geçireceğim. Görüldüğü üzere şu an servo off'ta. Burayı 0001 olarak kaydedersem servo on'a geçecektir. Görüldüğü üzere şu anda motor mili kilitlendi. Daha sonra jog kontrol modu için 405 parametresine gidiyorum. Burada gördüğümüz değer 20, yani 20 RPM demektir. Burayı arttırabilirim. Örneğin 200 RPM yapalım. Set'e bastıktan sonra RPM değerimi kaydedip set'e bastıktan sonra ekranda tire jog tire şeklinde bir menü gelecek. Artık yukarı ok tuşumla ileri yön, aşağı ok tuşumla da geri yön olarak sürücünün kendi üzerinden çalışmayı kontrol edebilirim. Mode tuşuyla geri çıkıp set tuşuyla tekrardan içine girip hızını da değiştirebilirim. 3000 RPM gibi yüksek hızda da çalıştırabilirsiniz. Mod tuşuyla da tekrardan ana menüye geri dönebilirim. Bu şekilde ASDA-B2 serisi servo motor sürücülerde güç, motor ve encoder bağlantıları, parametre nasıl girilir ve sürücü üzerinden jog kontrol işlemini görmüş olduk.